Selam dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Smash Legends Yama notlarını inceliyoruz. Bu yama notları sezon bitince oyuna eklenecek. Video önce baktım, bayağı iyi şeylerle beraber kötü şeyleri de eklemişler. Laf uzatmadan hemen yama notlarına geçelim efendim. Oyuna yeni bir kahraman geliyor. İsmi Briar. Tabi LoL'dekinin aksine direkt adama kilitlenip direkt saldıran bir karakter değil. Önce trailerını izleyelim, ardından karakterin yeteneklerine geçelim.
Hello? I just need to defeat everyone, right? Huh. Seems like I'll have good dreams here. Hi.
It's bothersome. Yep. Ouch.
I'm not useless.
You little.
I'll have to bring you down. Sleep more. Now I can sleep deeply.
Sarmaşık kamçısı. 2 adet saldırısı olan bu düz vuruş yerdeyken 650, havadayken 350 hasar veriyor. Diken teker. Bu skill Yongon gibi 2 saniye ardından sonra bir tekere dönüşüyor. Rakipleri geri itiyor ve onlara 500 hasar veriyor. Bu yetenek havada kullanımda Don Quixote gibi önce yere doğru kendisini yapıştırıyor. Ardından ileri doğru atlayarak 500 damage vuruyor. Tabi bunun için öncelikle adamı tutturmanız lazım düşerken. Ayrıca bu yeteneğin bekleme süresi 6,5 saniye. Rahat Kabus. Briar kendisini 1,5 saniyene oyuncak bebeğe çevirir. Bu sırada alınan hasar %40 azalır, debufflarına etkilenmez. Alanın içerisinde olan rakipler kabus etkisine girer, 7 saniye boyunca %20 hareket hızı penaltısı kazanırlar. Bu sürede eğer Briar yeteneği ile vurursa rakibe 1000 hasar verir ve üzerindeki kabus etkisi kaybolur. Ulti bitiminde herkese 500 hasar verir. Yani eğer bir rakibi kabus etkisine sokarsanız ve tekerleğinizle bir kişiye direkt saldırırsanız ona ayrıyetten 1000 hasar vuruyorsunuz. Bayağı iyi bu ulti aslında. Bayağı da bozuk. Şimdi ultiyi kısa ve öz bir şekilde anlatmak gerekirse ulti Renata Glasc gibi diyebiliriz. LoL'deki gibi. Rakibi kışkırtıyor, kendisine saldırtıyor. Ayrıca karşıda bir karakter varsa ve hazır ultiyi basıp da size bir hamle yapmak üzereyse siz de ultinizi bastığınız anda bir nevi Molly'nin ultisi gibi onu perileyip diğer takıma karşı onlara kullanabiliyorsunuz. Bayağı güçlü bir şey, yetenek. Sırada perkleri var. Onlara geçelim.
İlk perkümüz Yanlış Rüya. Briar yeteneği kullandığı arkasında bir yol bırakır. Bu yolun üzerinden geçen rakipler 0.33 saniyede 50 hasar alır ve bu yol 3 saniye boyunca kalır. Sakin kestirme. Ultinin bitiminde oluşan şok dalgası rakiplerinden %8'lik can çalar. Bir kabusun kalıntıları. Kabus etkisinde olan rakipler %8 daha fazla hasar alır. Sarmaşığın koruması. Ulti kullandıktan sonra bir sonraki yetenek güçlenir. Yetenek kullanıldığında rakiplerden alınan hasar %5 azalır ve Briar süper zırh kazanır. Tabi olmazsa olmaz, her videoda konuşamıyorum. Bu sezon spin-off pass'i Alice. Skin'i görünce bayağı seveceksiniz. Bayağı tatlı olmuş bence. En azından Brick'in Mythic skinindense bu Alice skin'i bence daha da iyi. Hani çok gereksiz bir skin gibi duruyor Brick. Brick main'ler şu an beni linçleyebilir ama yapacak bir şey yok. Bayağı kötü bir skin Mythic'i.
Nothing beats the power of science.
Oyunu artık direkt kutu almak yerine bir yer yapmışlar. Oradan direkt diğer skinlere bakabiliyorsunuz. Yani şöyle. Yani buna bir şey diyemem ama daha derli toplu olmuş. Diğer skinleri yani spin-off pass'e girip oradan şey almak falan filan. Direkt bir yere koymak daha mantıklı. Ve oyunu yine bozuk şeyler geliyor. Büyü adında farklı bir rune sistemi getirecekler ve bu sistemin en saçma yanı tabi benim gözümde 3 adet seçenek oluyor olması. Yani RNG saçmalığı diyebiliriz. 3 adet seçenekten kastım da zaten RNG'nin mantığı bu. Size belirli bir seçenek sunuyorlar. O seçeneği seçiyorsunuz. O yeteneği alıyorsunuz. Ardından bir daha seçenek sunuyor. Şu anki mevcut skill'i mi güçlendirmek istersin yoksa bir başka skill mi almak istersiniz? İşte bu mantıkta sorular yöneltecek oyun. Tabi bunlar karakterlerin alt şeylerine özgü. Yani melee, marksman için farklı farklı şekilde soracak. Her neyse, yeni gelen büyülere bakacak olursak Leap bizlerin Super Jump'ı gibi belirli bir yöne atlıyor. Bekleme süresi 20. Bu arada bizlerin Super Jump'ı dediğim artık oyunda Super Jump yok. Onlara biraz sonra geleceğiz zaten. Turnover yeteneği kullandığınızda yenilmez etkisi kazanıyorsunuz ve bu etki kısa sürmesine rağmen rakibin size saldırmaya başladığından andan itibaren kullanabiliyorsunuz. Yani Kurenai'nin kombosunun direkt içindeyken bunu bastığınızda kombonun dışına çıkabiliyorsunuz. Bu gereksiz bozuk bir şey bu. Bekleme süresi 45 saniye. Yani neredeyse Unyielding'in yarısı kadar.
Ignition, eğer rakibe bir vuruş yaparsanız rakibinizin üzerinize bir bomba yerleştiriyorsunuz. Bu bomba 0,7 saniye sonra patladığında herkese anlık hasar vuruyor. Hasar 500 olmasına rağmen bayağı büyük bir şey bence bu. Hani Flare bayağı iyi gidebilecek bir şey. Bekleme süresi 40 saniye. Ha, bu arada bunu da eklemeyi unutmayalım. Her rakibe saldırdığınızda bombanın süresi daha da gecikiyor. Yani 40 saniyede vurdum patladı falan şeyi yok. 40 saniye vurdunuz, beklediniz. 0.7'den sonra 1 saniye çıkıyor, 1,5 saniye çıkıyor, 2 saniye çıkıyor. Bayağı kendisini nerflüyor yani. Swift 0.4 saniyeliğine %100 hız artışı kazanıyorsunuz. 25 saniyelikte bir bekleme süresine sahip. Grace, canınızın %20'si kadar size ve takım arkadaşınız bariyer veriyor. Bekleme süresi 35 saniye. Bu bir hakkında en kötü senaryo aptal bir Kaiser'in gelip sadece can kasması olacak galiba. Bayağı sıkıntılı bir büyü bu. Ha, bu arada bu büyülerin hepsi bir seviye, yani ileriki seviyelerini siz düşünün. Özellikle Grace, Fortitude gibi bir şeyleri. Her neyse, diğer ürünlere devam edecek olursak Heal %20'lik bir anlık can veriyor. Bekleme süresi 30 saniye. Recharge ultinin bir kısmını geri iade ediyor. Daha doğrusu bir kısmını yeniliyor. Benim tabirimle rün dediğim olay, yani Aggression, Lightning, Unyielding gibi şeyler artık birer kez kullanılabilecek. Bu iseki durumu gayet düzeltilebilecek bir şey. Her rün bir slotuna sadece bir kez kullanılabilecek. Yani bir adet saldırı ve bir adet defans takılabilecek. Bu da demek oluyor ki Instakill Snow ve Kuronei'lere bye bye. Tabi ben hiçbirine Instakill oynamayıp tank oynayan bir usta olduğum için benlik bir problem olmayacak gibi burada. Her neyse. Artık ürünlere seviye basılabilecek. Maksimum seviyesi 9. Ayrıca 2 adet de yeni ürün bize böylelikle giriş yapmış oluyor. Rünlere bakacak olursak ikinci şans, doğduğunuzda 950'lik bir kalkan kazanıyorsunuz. Bu tek kullanımlık değil, yani her ölüp dirildiğinizde tekrar tekrar kullanabileceksiniz. Vanguard, eğer rakibiniz size saldırırken canı %75'in üzerindeyse onlara ekstradan %36 daha fazla hasar veriyorsunuz. Bir nevi ikisi de tank itemi diyebiliriz. Yani tankların seveceği şeylerden. Bu arada Super Jump'tan bahsetmişken oyundan dediğim gibi Super Jump kaldırılıyor. Onun yerine size artık 100 adet ticket verecek. Bu ticketlarda hani seviye basmadır, enchantment'tır, o tarz şeylerde işe yarayacak. Yani oyun bayağı şey sistemine dönmeye başladı. Artık ürünleri parça parça almak yerine dükkandan alacağız. Bu ne kadar iyi size kalmış. Bana soracak olursanız bu hiç iyi değil. En azından bunun da bir şans sistemine bağlamak hiç etik bir davranış değil. Bana göre tabii ki. CSGO kasa sitesinden bir şey mi kazanmaya çalışıyoruz yoksa Smash Legends'da bir adet rün mü?
Bu arada bazı şeylerin değişmesi üzerine karakterlerde kalan parçacıklar artık ticket'lara dönüşecek. Yani yeni gelen Lucky Ticket sistemi var. Bu da ürün kazanmamızı sağlayacak. Eğer bir karakterinizde 5 adet parçacık varsa bir bilet alıyorsunuz. Eğer bir karakterinizden bu 100 tane parçacığı harcayıp bir adet ürün aldığınız şeyden varsa 10 adet ticket. Super Jump'ınız var ise bir karakterde bye bye deyip 100 adet Lucky Ticket kazanıyorsunuz. Ve artık oyunda her şey 50 kat değerleniyor. En azından taş konusunda. Taşların değerlenme sebebi artık oyuncunun taşlara erişebilecek olması. Bu benim kanal işini batırıyor tabii ki. Ne kadar şanslı bir insanım değil mi ya? Sözde klan açacaktım. Kaldı ki 20 taş kalmıştı bende ama sanırım açamayacağım. Bayağı geç kaldım. Ayrıca artık oyuna kupa yoluna her şeyi toplama seçeneğiyle beraber kasa ve ticketlar da ekleniyor. Ticketlardan kastım fashion ticketlar değil maalesef. Tek değişen şey yine kupa yolunun olmadığından dolayı bu oyunun ikinci kez değişmiş karakter menüsü olacak galiba. Eski videomda bir karakterin normal perk'ü 2 seviye, altın perk ise 2 ila 3 seviye oluyordu. Jaward sezonundan sonra her şeyi bir seviye olarak sabitlediler. Şimdi ise karakterin tüm yollarına ticket koyuyorlar. Tüm baştan sona kadar üst kısımda olan ticketlar 2, alt yolda eğer 200 gem verip aldıysanız onlar ise 10 ticket olacak. Oyuna geri dönen oyunculara ilk gün 1000 taş, ikinci gün bir adet rastgele şampiyon, üçüncü gün bir adet ürün, dördüncü gün 30 adet fashion ticket, beşinci gün 300 adet lucky ticket, altıncı gün 300 adet fashion ticket parçacığı, yedinci gün ise istediğiniz bir şampiyonu alabiliyorsunuz. Bununla beraber sadece normal şey de değişmedi. Bir aylık giriş kartı da değişti. Ödülleri söylemeyeceğim. Söylemeye bayağı üşendim. O yüzden şu resmi buraya bırakıp sizler bakıp değerlendirirsiniz. Her neyse dostlar, benden bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.